Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C S G O Case'deyiz. Yanımda Doruk var. Hoş geldin Doruk'um.
Hoş bulduk.
Şimdi e, en sonki videomla bir önceki videomda demiştim. E, siz kasa yapın ben açacağım demiştim. Birkaç kasa var, altı yedi tane. Onları açacağım. Sonra devam edeceğim. Klasik. sekiz yüz dolar bakiyemiz var. Bakalım. Mehmet Emin Farmor Knife demiş. Onu açalım. Doruş ben açacağım öyle, sen beni durdur, tamam mı?
Tamam.
Ah lan.
Ananı.
Olsun ya, çok şey değil de ihtimalleri çok düşük.
Evet.
Pahalı değil. E çıkarsa zaten daha kendimi.
Yani.
Bir daha deniyorum. Hadi son defa deneyeceğim.
Dur ya artık. Aynen son.
Şimdi.
Mehmet Emin atacağın kasayı sikeyim.
<laughs> Ee, bir tane daha atmış Knife or Glove diye.
<laughs>
Ama adam düşük bütçeli oynuyor. Adam iyi yapıyor. Hangisi acaba senin?
Aynen.
Bunu deneyelim. <laughs> Ah bak. Ama bu sıkıntı. Bunu açmayalım bence.
Bence bu daha makul.
Senden aynen. Beşli çok pahalı olur. Dörtlü açalım.
Dörtlü ya da üçlü aç. Ha, dörtlü aç.
Dört.
Hocam mucize arıyoruz.
Sen gelsen iyi olacaktı ama.
Ananı sikeyim.
Her ananı sikeyim. Yok.
Ya ananı.
Son defa deneyeceğim. Yok tamam. Bu vermedi bana. Ee, ne var?
Vermiyor hoca.
Cheap Knife yüzde yüz. Hangisi acaba? Bu değildir herhalde.
Yani.
Bu. Tamam deneyelim.
Ha.
Beşli. Çok hızlı. Onun sikeyim. İyi verdin lan. Yok tamam. Şey deneyelim. Dark and White Star Trek açar mısın? dokuz dolar. Mor bir kasa. Tamam.
Hı.
beşli açalım. Yani beşli kırk beş dolar.
İyi bir şey verirsin herhalde. Oo. İyi verdin la galiba.
Verdi verdi.
Verdi değil mi? elli beş dolar. Katladık en azından.
Aynen.
Bir daha deneyelim. <clears throat> Batırana kadar devam. Gene verdi galiba. Yok, vermedi bu sefer. Son defa. Yok, tamam. Ee, Free Knife Kuzeycan. Reis zorlayınca iyi dropluyor. Zorlayınca iyi dropluyor diyor. on dokuz dolar. yüzde bir. İyi. Kötü değil.
Ah be hocam.
seksen dokuz. Hızlı açalım. Onunu.
Ha siktir.
Harbi az sikti.
<laughs>
Berkan White. Allah helal olsun bro amına koyayım. Duruşum. Açalım mı daha başka kasa mı geçelim?
Aç aç üçlü aç bir.
Üçlü açtım.
Verdi ananı ya vermedi ya.
Ananı sikeyim.
Verdi lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum Star Trek verdi bir de.
Harbi Star Trek vardı bir daha amına koyayım. Kral ben sizi satacağım ya. Kusura bakmayın. Sen git, sen git, sen git, sen git. Şimdi upgrade'de biz bunları yeriz bence. Doruşum sağ sol.
Biz bunları çatır çutur yiyeceğiz. Sağ sağ.
Helal geldi. Geldi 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 geldi.
Geldi. Oğlum işte biliyoruz az çok. <laughs>
Sağ sol.
Ya bu sefer sol verir.
Geldi oğlum.
Ege yine geldi.
Güzel bu arada. <clears throat> İlk videolarda fazla battık ama yüksek bakiye girince katlıyoruz ya.
Ha.
Söyle bakayım.
Ha. Yine sol.
Yüklü mü düşük mü?
Düşük gir ya.
Düşük mü?
Çok emin değilim şu an.
Tamam, sol. Geldi oğlum. Ananı sikeyim gelmedi.
Gelmedi. Olsun.
Tamam. Söyle. Katlayıp gidelim.
Ee, sağ. Hadi.
Enti.
Ananın amı ya.
Enti enti. O zaman sana hızlı bir katlatıyorum.
Olsun. Bu sefer sen seç.
Hayırlı uğurlu olsun.
Adam biliyor. <laughs>
Satalım şunu. Devam. iki bin üç yüz. Şimdi gelin abi benim kasama. Kasaların.
Hadi. Oğlum sen nasıl bir kasa yapmışsın lan böyle?
Tatlı kasa. Amına koyayım.
Bakiye verdi. <laughs>
<laughs> Abi siz.
Niye niye böyle bir kasa yaptın ama?
Ananı sikeyim. İzle. Ya püh, amına koyayım, bütün bakayım hakkındaydım.
Arkadaşlar, Kuzeycan'ın yaptığı kasaları açmayın.
<laughs> Abim bak.
Bu, bu katlatır bak.
Bu katlatıyor bu arada. Takır takır katlatıyor ama.
<laughs>
İzlesenize beni. İzlesenize beni.
Oo, altı bin dolarlık sticker satıldı.
Ee, nerede o benim nigam? Ah. Nerede? What's up nigger gel. Abi bu kasa beni hiçbir zaman üzmedi, tamam mı?
Ananı sikeyim.
Bu kasa beni hiçbir zaman üzmedi. Üzerse bu video üzecek. Üzmez abi.
İyi mi?
Üzmeyecek ki.
İyi.
Sen gel. Gene geldi oğlum, bunlar sabit geliyor.
Yine verdi.
Sat seni. İkili. Hızlı.
Harbi sabit geliyor.
Hızlı. Bu güzel.
<laughs> Süper. Katla bakayım o kırmızı bayoneti.
Abi gold bunu özlemişsinizdir, tamam mı? Dur lan. Bug'a girdim. Gel abi, bunu özlemişsinizdir. Bunu ben böyle bir... Niye yapmıyorsun oğlum?
altı yüz bir yirmi oluyor. altı yüz bir on dokuz var sende. He. Ananı sikeyim, niye olmuyor lan?
Allah Allah. İzin vermiyor. Yok galiba item. Medusa o zaman abi.
Geldi. Geldi. Hassiktir.
<clears throat> O zaman şöyle. Sen vereceksin, seni verelim. Seni alalım. Güzel.
Çok güzel.
Abi. <clears throat> Sen en pahalı item buymuş şu an galiba.
Dragon Lore yok mu? <laughs>
Abi sen niye vermiyor bana oğlum, delireceğim ha.
Oğlum uçtan kaybettik.
Şöyle yapacağız. Nerede benim nigger'ım?
İli aç bakayım.
Ananı sikeyim.
Ha siktir. Tamam bir daha. <laughs>
Kanka. <laughs> Oğlum. Battık arkadaşlar ama dur. Çakma nigger yok mu? Gel.
Aganiga. Riskli kasa bak.
Tamam, sıkıntı yok. Sen izleyin abi. Oturun izleyin sadece beni.
Ay geldi.
Gel. Gel gel gel. Bunu niye yapmıyor acaba? Bakiye ekleyince sıkıntı mı çıkartıyor?
Ha siktir.
Güzel.
Helal lan sana. Oldu.
Gelmiyor oğlum, delireceğim ha.
Uğursuzluk getirdim diye.
<laughs> Bütün bakiye gitti amına koyayım. Evet arkadaşlar, bugün eee, battık.
Battık.
Güzel denedik ama iyi katladık.
Siktir lan.
Böyle kalsaydı ama olsun. Attığınız kasalar için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Eee, daha fazla böyle videoların bir daha <laughs> daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenin, yorum atın, abone olun.
Bir daha kasa atmayın.
Eee, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.